Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Kerkük hakkındaki önemli açıklamalarda bulundu. Türkiye'den çok kritik Türkiye açıklaması. Fidan, İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian ile Tahran'da gerçekleştirdiği görüşmenin ardından basın mensuplarına hitap etti. Bakan Fidan, Kerkük'ün Irak'ın huzur ve istikrarına doğrudan etki ettiğini belirtti. Bu nedenle Kerkük'ü barış içinde bir arada yaşama kültürünün sembolü olarak gördüklerini ifade etti. Irak Başbakanı Muhammed Şia Es-Sudani liderliğindeki hükümetin ülkeye istikrar getirdiğini vurgulayan Fidan, bu hükümetin altyapı ve üst yapı konularında yatırımlar yaptığını ve bunu desteklediklerini dile getirdi. Bu çabaların Irak'ın bugünü ve geleceği için kritik olduğunun altını çizdi. Ancak son dönemde Kerkük'te yaşanan gerginliklere üzüntü ve büyük kaygıyla yaklaştıklarını belirten Bakan Fidan, Türkmen soydaşlarının bulunduğu Kerkük'teki bu tür gerginliklere son verilmesi gerektiğini söyledi. Ayrıca, PKK'nın Kerkük'teki artış gösteren mevcudiyetine son verilmesini Irak makamlarından talep ettiklerini dile getirdi. Kerkük'ün kadim bir şehir olduğunu hatırlatan Fidan, bu şehirdeki hassas toplumsal dengelerin korunması ve tüm toplumsal kesimlere eşit söz hakkı verilmesi gerektiğini vurguladı. Türkmen soydaşlarının hak ve menfaatlerinin korunmasının, Türkiye'nin Irak politikasının önemli bir parçası olduğunu belirtti. Bakan Fidan, Türkmen haklarının siyasi pazarlıklara konu edilmesine karşı olduklarını ve Türkmenleri her alanda desteklemeye devam edeceklerini ifade etti. Türkiye'nin Irak'taki politikasının ana unsurlarından birinin Türkmenlerin haklarını korumak olduğunu net bir şekilde dile getirdi.